Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün bir vişneli kek tarifimi paylaşacağım. Gerçekten hem lezzetli hem pratik hem de gösterişli olan bu tarifi muhakkak sizler de denemelisiniz. Muhteşem ötesi bir şey oluyor. Muhakkak sizler de deneyin derim. bir su bardağı şeker, üç adet yumurta, iki adet vanilyayı beş dakika olacak şekilde çırpıyoruz. Benim bu aralar robotum bozuk olduğu için çok kullanamıyorum. Ev usulü çatal ile karıştırma işlemi yapacağım. Sizler de deneyin, gerçekten güzel oluyor. beş dakika kadar çırpma işlemi yapıyorum. Tamamen çırptıktan sonra bir su bardağı sütümü, bir su bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı kadar ılık suyumu ilave ediyorum. Kesinlikle kek tariflerinizden suyu eksik etmeyin. Pufidik olmasını, yumuşak kalmasını, günlerce bayatlamamasını sağlıyor bu su. Gerçekten muhteşem bir şey. Tavsiye ediyorum yani. Atlamadan püf noktalarıyla birlikte yapabilirsiniz. iki adet kabartma tozu ekliyorum. üç su bardağı kadar unumu ekliyorum. Tekrar homojen hale gelecek şekilde çırpıyorum. Burada kekimiz eğer kabarmıyorsa, kabarmamaların sebebinden bir tanesi oda sıcaklığında yumurtanın olmayı, olmamayışıdır. Muhakkak oda ısısında kullanınız. Ve beş dakika kadar şeker vanilyayla çırpma işleminiz çok önemli. Aynı yöne doğru çevirerek daha güzel kabarmasını sağlayabilirsiniz. Ben iki çeşit kekimi yaptım. Bir tanesini kalıpta yaptım. Yarısını döktüm. Bu şekilde vişnelerimi gelişigüzel yerleştireceğim kekimin üzerine. Herhangi bir batma vesaire olmadığı için kek yoğunluğundan dolayı herhangi bir unlama işlemi yapmıyorum kesinlikle vişnelerimi. Direkt olduğu gibi rastgele atıyorum, diziyorum diyelim. Önceden ısıttığım yüz altmış derecelik fırında yaklaşık yirmi beş ila otuz dakika arası kontrollü bir şekilde pişireceğim. Yani sade ve sulu bir kekin nasıl güzel olduğunu yaparak, görerek ve tadarak anlayacaksınız. Gerçekten bu tarifi kaçırmamanızı öneriyorum kesinlikle. Böyle yaptıktan sonra bunu hemen fırınıma atıyorum. Kalan kek harcımı ise çocuklara daha ilgi çekmesi açısından direkt bir buçuk yemek kaşığı olacak şekilde, benim ölçü kabım dondurma kalıbıdır. Hani herkeste olmayabilir. O yüzden bir buçuk yemek kaşığı kullanabilirsiniz. Direkt cupcake kalıplarımı alıyorum. Bu cupcake kalıplarım dağılmayan cupcake kalıpları. Yani muffin kalıbınız olmadan da cupcake yapabilirsiniz güzel kabaran bir şekilde. Dağılmayan bir kalıp olduğu için. Bu şekilde hepsini paylaştırıyorum. Daha sonra tekrar isteğe bağlı. Ben dörder beşer tane tekrar çilek vişnelerimi yerleştirdim. Bunu diğer çeşitli meyvelerle de tabii ki yapabilirsiniz ama gerçekten vişneyle muhteşem oluyor. Çocuklarım çok severek, beğenerek tükettiler. Muhakkak sizlere de denemesini tavsiye ediyorum. Dediğim gibi kek kıvamı koyu olduğu için herhangi bir çökme vesaire olmuyor. Videomun sonuna doğru da göreceksiniz. Bunu da aynı şekilde yüz altmış derece önceden ısıtılmış fırında yirmi ila yirmi beş dakika arası kontrolle pişiriyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde piştiler. Kıvam ve dokusunu da ilerleyen video zamanında göreceksiniz. Vişneli cupcake ve vişneli kalıp kekim bu şekildeydi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Videom bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi kalıbımdan da rahat bir şekilde çıktı. Vişnelerim çok dediğim gibi batmadı. Üstte kaldı. Tam istediğim gibi oldu. Güzelce pudra şekeri de serpiyorum. Görüntü açısından daha güzel görünsün diye. İsterseniz serpebilir, isterseniz serpmeyebilirsiniz tabii ki. Tamamen tercih meselesidir. Videom bu şekildeydi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bu videomu da sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma da abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.